Evet arkadaşlar, bugün enginar yemeği yapacağız. Zeytinyağlı enginar.
Bir adet soğanımızı yemeklik doğradık. Onu yarım çay bardağı zeytinyağında pembeleşene kadar kavurduk. Üzerine haşlanmış ve küçük küçük doğranmış havuç, patates ve haşlanmış bezelyelerimizi koyarak şöyle bir iki tur çevirdik. Ve şimdi altını kapatıyoruz. Şimdi enginarlarımızı uygun bir tencereye diziyoruz. Evet, tenceremizi aldık. Enginarlarımızı çıkartalım. Evet. Şöyle limonlu suda bekliyordu. Bunları da şöyle çıkartayım. Şöyle bir sudan geçireceğim. Şöyle. Evet. Ve şuraları hafif kararmış. Oraları küçük bir bıçak yardımıyla temizleyeceğim. Şöyle şunu temizleyelim. Evet. Enginarlarımızı temizledik. Ve geniş bir tencereye dizdik. Şimdi üzerine hazırladığımız harcı döküyoruz. Şu üzerine üzerine bol bol. Muhtemelen artacak ama artsın, hiç problem değil. Şöyle koyalım. Evet. Tencerenin dibine dökülmesi problem değil.
Şöyle biraz daha tepeleme yapacağım. Yeter. Bunu ben kullanırım daha sonra. Ve tenceremizin dibine bir su bardağı su, şöyle döküyorum. Damak zevkinize göre limon. Ben yarım limon suyu. Yarım limon kestim, onun suyunu sıktım. Bir tutam tuz. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Şöyle az tuz yapıyorum ben. Şöyle bunların da üzerine birer tane koyalım. Çünkü bunu yaparken içine tuz koymadım. Evet. Altına çok az daha su koyabilirim. Benim tencerem biraz geniş. Bu yeterli. Şimdi bunu ocağımızın... Evet kızım, enginar. Böyle koyuyoruz ocağımıza. Şöyle kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. En kısıkta. Kapağını da kapatalım. Bu kadar. Arkadaşlar yarım çay bardağı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Bu yeterli. Tamam. Kapatıyorum ağzını. Kaynadıktan sonra altını kısa getireceğim ve suyunu tamamen çekince altını kapatacağım.
Enginarlarımız pişti. Afiyet olsun.